O zaman hazırsak başlayalım. Mükemmel bir ekip var. Berlin'i fethettiniz, Cannes'ı fethettiniz ve daha sonrasında şu anda İstanbul'dasınız. Magarsus diyoruz. Ee, Adana'da bulunan milattan önce kurulan yedinci yüzyılda bir antik kentin ismini günümüze taşıdınız ve hatırlattınız. Mükemmel bir gurur kaynağı, mükemmel bir platform. Neler söyleyeceksiniz? Berkay Bey, sizden başlayalım o zaman.
Aa.
<laughs> Sürpriz olsun.
Tabii ki gurur kaynağımız Merve'ye söz vereceğim.
Hayır, hayır lütfen.
Ee, gerçekten konuşmak istersen.
Yok.
Tamam, sonrası veririz. Ee, dediğiniz gibi çok güzel bir ekip ve Magarsus içinde yer almak, Yunus Ozan Korkut'un e, yazdığı ve yönettiği bir e, alt metni çok kuvvetli olan hikayesi, karakterler için çok oynanası bir hikayeydi, bir diziydi. Biz de çok keyifli ge- geçirdik seti, eğlendik, çok çalıştık. Ve bugün gerçekten e, Türkiye dijital e, dizilerinde biricik bir yerinin olduğunu düşünüyorum Magarsus'un. Bu yüzden de seyircisi bol olsun. Umarım herkes bizim kadar keyif alır.
Nasıl bir karakteri canlandıracaksın sen? Hikaye gelişiminde fabrikatörler ve e, tarım işçileri arasında geçen bir çatışmayı anlatan herhalde bir hikaye var. Yanlışım varsa düzeltin. Ama siz nasıl bir karakteri canlandıracaksınız? Biz onu merak ediyoruz aslında.
E, benim karakterimin adı Beton. E, Beton e, çocukluğunda depremde göçük altında kalmış bir karakter. Annesiyle babasını kaybetmiş. Bu yüzden de kapalı alana giremiyor. Bir fobisi var. E, bir çadırda yaşıyor, büyük bir çadırda yaşıyor ve Halil Kurak, Ercan Kesal'ın oynadığı Halil Kurak karakterinin o ailenin yanında yaşıyor. Bir, aslında bir iktidar savaşı. Herkesin bir narenciye tekelinin insanlarla empati kurmadan bir şekilde aksiyonu bol, e, bir Aynen.
Narenciye dediniz de şuraya getireyim. Narenciyelerimizi.
Bu bizim hikayemiz. <laughs> Çağlar sana vereyim.
Ya ben dedim turuncu giyinelim arkadaşlar dedim. Kimse ciddiye almadı.
Evet dedik Çağlar, hepimiz turuncu giyeceğiz, simsiyah geldi.
Ya Barbie olsa pembe giyinirsiniz ama şimdi.
Öyle yani kısacası.
Evet Merve Hanım, e, söz sizde. Neler söyleyeceksiniz? Önce karakterinizden sonra hikayeyle ilgili sizden bilgi alalım.
Yani çok heyecanlı ve çok mutluyum. Gördüğünüz ekibin zaten yani hepsiyle oynamak, çalışmak çok mutlu benim için. Ama yeni benim için ilk defa çalıştığım için Ozan, iyi ki Ozan yönetmenimiz, senaristlerimizden e, çok mutluyum. E, Tansu çok e, bence dizi tarihin, dizi tarihinin de önemli bir karakterlerinden biri. Yurt dışında okumuş, e, şimdi de şirketin başına geçmeye çalışan e, bir karakterimiz. Ama kardeşiz biz ikimiz Çağlar'la ve başımıza neler geleceğini işte e, dizi izledikten sonra göreceksiniz. Bir de Beton karakterimiz var. Böyle bir aile draması diyebilirim ben. Ama işin içinde bir sürü e, aksiyon da var yani.
Çekimde Adana'da yapıldı değil mi?
Evet. Evet.
Çağlar Bey, e, Mükemmel görünüyorsunuz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Öncelikle e, Türkiye'nin Ken'i diyebiliriz. E, ama ben biraz filmden konuşmak istiyorum. Neler söyleyeceksiniz, söz sizde.
Ben çok mutluyum böyle bir projeye dahil olduğum için. Ee, açıkçası ilk görüşmede de yapımcımız Yamaç Okur'a, Serkan Çeker, Çakarer'e de buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Tabii ki yönetmenimiz Yunus Ozan Korkut da burada. Vallahi onlara şunu söylemiştim. Ben hani olurum olmam ama dedim ben bu işi izlemek istiyorum dedim. Çok güzel yazılmış bir iş. Ee, o yüzden çok gururluyum. Umarım seyirci de her zaman gururla ve güzel bir şekilde hatırlar bu işi. E, oyuncu kadromuz da burada. Çok birbirinden yetenekli. Hepsiyle sahne paylaştığım için çok mutluyum. Ee, bundan sonrası artık top seyircide ve tabii ki Blutv T'de. Blutv de çok arkasında oldu bu işin. Ee, burada olmayan Ercan Kesal'a da, Menderes abiye de, Menderes Samancılar'a da
Cem ben de.
Cem ben de.
selamlarımızı iletelim.
Efendim yönetmenimize de e, söz verelim.
Evet.
Bizce de.
Evet.
Ben şöyle bir
Hocam buraya gelmek
Hocam buyurun.
ortaya alabilir miyim sizi?
ister misiniz?
Eyvallah.
Buyurun.
Lütfen gelin.
Dur ben. Buyurun.
Evet e, efendim e, çekimler Adana'da yapıldı dedik. E, nasıl oldu, e, hangi şartlarda oldu? Adana sıcağı var, Adana insanları var, Adana kebap var.
Ya ben Adanalıyım zaten, o yüzden kendi bildiğim <laughs> memleketimin hikayesini anlattım. Kebap biraz Çağlar'a yaradı. Biraz on beş yirmi kilo aldı karakteri için. Güzel bir set ortamımız var aslında, çok rahat ettik. Ben çok iyi oyuncularla çalıştım, o yüzden sette de işim çok rahattı. Sağ olsun Blutv T'de yapımcılarımız da çok rahat bir ortam sağladı. Bu kaç, birkaç soruna da denk geldi. Gerçekten büyük bir sorun yaşamadım. Eğlendik, ben o kadar eğlenmedim. Belki arkadaşlarım eğlenmiştir. <laughs> Öyle oluyor ki.
Niye eğlenmediniz efendim?
Evet. Abi ben çok yoğunum ya. Hani işte <laughs> uğraşıyorum. Monitörün başındayım. O yüzden e, eğlendik aslında sonrasında yani setten sonra hep beraberdik zaten. Ama iyi, iyi de arkadaşlarım. Çok iyi bir oyuncu ekibiyle çalışıyorum. Gerçekten muazzam oynuyorlar. İyi ki onlarla çalışmışım. Öyle.
E, diğer oyuncularımızla da.